Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere şu elimdeki ışığı göstereceğim. Şimdi buraya koydum. Yani çok az aydınlandı. Böyle basıyorum, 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 basıyorum. Şöyle. Bakın. Çok fazla ışık oldu ama bunu elinizde ve bak sadece elinizde tutunca görebiliyorsunuz. Ve böyle. Ve bunu nasıl aldığımızı da göstereceğim. İlk olarak sohbete şu komut işaretinden yazıyorsunuz. Sonra give kendi adınızı yazıyorsunuz. Sonra bakın şurada çıkıyor zaten L yazınca like ht like ht yazıyorsunuz. Alt tire sonuna bak. Blok alt tire ona göre var ama isterseniz yani burada rakamları çok önemli değil. Mesela ben 3 alayım. 3. Elime 3 geldi. Şimdi tekrardan kendimi bir yere kapatıyorum. Bayağı bir karanlık. Buraya basıyorum. Çok az. Kendi böyle dokunduğumuzda çıkabiliyor. 15'e kadar var. Bence güzel bir özellik. Ben mesela kendi evimin içerisinde, yaptığım evin içerisinde kullanıyorum bakın. Yaptığım evin içerisinde kullanıyorum bakın. Ama hiç görünmüyor. Çok iyi özellik değil mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Burada sonlandırıyoruz ve görüşürüz. Bay bay, hoşça kalın.